Ay iyi günler kardeşim.
İyi günler abla.
Bana Artvin'e bir bilet.
Üzgünüm abla, veremem.
Sebep?
Otobüs yok da ondan.
Hiç mi yok?
Var. Var ama günde bir kez. O da sabahları kalkıyor. Sen istersen yarın gel.
Ay ben böyle işim ya.
Kardeşim, hala bir otobüs kaçta?
Savaş var orada abla, savaş. Buradan Halep'e otobüs kalkmıyor artık.
Ana, isterseniz evimize gidelim. Babamla konuşur bir orta yolunu buluruz ha.
Savaş var diyor. Halep'te savaş. Savaş var diyor.